Bu videomda sizlerden gelen replaylere göz atacağız. İlk replay'imiz Starlight Princess 1000X 8 lira 75 kuruştan. Bakalım ne olacak. Oo güzel. Elhamdülillah. Pardon. Arkadaşlar pardon. İlk spinde 500 çok güzel. 1422 lira bir ödemesi var. Başka ne var? 250 daha var burada. Yanında ufak çarpanlar da var. 150 güzel. 500 de cepte var. Ne yapar? 775x. Ödemesi 2712 lira 50 kuruş. Devam et baba. Kırmızı. Gönder gelsin parayı baba. Hadi güzelim benim. Gözleri mavi, saçları kırmızı. Oo burada 500 var. 500x var. 500x. Ne yapar? 1200x'ten fazla. Hatta 1297x. 7000 liradan bir tık fazla bir ödeme yapar. Yeşiller ya da kendini yeşil gibi hisseden. Merhaba size. <laughs> Yeşiller bir de. 5 çarpan var. Ama cepteki, çantadaki çarpan çok iyi. 4557. 16.000 lira para verdi. Daha da vereceksin gibime geliyor. Abi o yıldızlar kaçar. Oo bu ne lan? 1000x kaçtı. <laughs> Bu ne? Kaçanları görüyor musunuz abi? Oho Şevkiya 500x yakalandı. Şu yıldızları alabilir miyiz? Kalpler güzel. 2 tane yıldız lazım. Bir 500 daha geldi. 2 yıldız at artık biraz. 2 yıldız 2 yeşil. Puh. Lan kaç eldir iki tane yıldız atamadım ben. Geri zekalı oyun. Güzel para verdin gerçi de. 60 bin liraya yakın. 2 tane yıldız atsa Max Win'e doğru gidecek. Ama Max Win verecek bu. Bu betin Max Win'i kaç? 15 binde çarpılacak işte bu. 120 bin falan mı yapar? Ya da biraz daha fazla. 94 bin liradan fazla bir para ödedi. Daha da ödeyecektir. At şuraya bir 2x at. Harbiden 2 attı. <laughs> Harbiden 2 attı ki bu. 98 bin. Son spinde kaçırma. Kaçırdı. Ama çok güzel para verdi. Max Win diye değerlendirilebilir. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz de aynı. Starlight Princess 1000X. Hadi bakalım. Bu arkadaşımıza 20 betten vereceksin. Burada bir önceki replay'in sahibi. Tebrikler kardeşim. Güzel para almışsın. 100 bin lira. 100 bin lira diyelim ona biz. 20x güzel X spin'de. Devamı da olsa 10 numara güzel olacaktı. Bu sefer 5 numara güzel oldu. Neyse bir sonraki spinlerde lan taşlara bak geride kalmıyor. Oğlum, oğlum güneşler çok güzel 400x. Devamı var mı? Kalpler. Çok iyisin. Abi çok iyisin be. Ulan çok iyisin, 1000x de geldi. <laughs> Daha gelsin. Şu yıldızları ver 2 tane. 2 yıldız lazım. Abi 2 yıldız lazım. Direkt max win vardı. Neyse lazım değilmiş. <laughs> Lazım değilmiş. 140 bin lira. Tertemiz para. Tertemiz para. Koy cebe. Çok güzel para 20 lira. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz Bam Festival. 20 lira beti var bu kardeşim. Bu dostumuzun 20 TL beti var. Yani 20 bin x galiba bu. 400 bin lira yapar. Verebilecek misin? Verirsin ki. Oo, özellik çok iyi. 4x multiply. Multiply 4x abi bu 10 numara ya. Vallahi bu 10 numara. Benim arayıp da bulamadığım özellik şu. Bunun max'ı zaten 5x. Bu arkadaşımıza 4x vermiş. Bu arkadaşımıza 4x vermiş. Her turda seçtiği bir sayıyı 4 ile çarpıyor. Gördüğünüz gibi 2200 yaptı. Ver max win'i 20.000x. Senin için çok kolay. Oo 8000. O 8000'e bir daha patlatırsa max win. Lan 8'e atlama. Abi 8'e atlama alo. Ver şimdi. Ya bir ona dokun yeterli. Bak gene üstüne atladı. <laughs> Ya 8800 yazana bir kere dokunsa yetiyor. Israrla dokunmuyor. Dokunmuyor gördünüz mü? 13.000 oldu. Lan dokun şuna. 16.000. Şu 4000'e dokun bari. 2700'e de dokunabilirsin. Gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? 3000 eksik verdi. Gene güzel para verdi de 400.000 verebilirdi. Tebrikler kardeşim. Benim çok güzel bir şey yakalamışsın. Geçelim bir sonraki. Bir sonraki replay'imiz 5 Lions Megaways. 2 lira beti var bu arkadaşım. Bakalım 2 lira bete bu arkadaşımız ne özelliği seçmiş? Direkt paraya gitmiş. Direkt paraya gitmiş. Bakalım ne almış? Meraktan ölüyoruz. Meraktan ölmeye devam ediyoruz. Meraktan ölmeye devam ediyoruz. Boş. İkinci spin de boş. 3. Burada boş. 4. Burada boş sayılır. Kaldı 2 spin bundan sonra. Bundan sonra 2 spin var baba. 5. spinde ne var? Evet, para burada. <laughs> Para burada abi. Abi böyle olduğu zaman bayılıyorum ben. Direkt bir spinde max win. 10.000 lira. Tertemiz para. Tebrikler, geçelim bir sonraki replay'imiz olan Sugar Rush'a. 160 lira beti var bu kardeşimizin. Bu kardeşimiz, bu arkadaşımız, bu dostumuz, bu sevgili insan 160 lira bete Sugar Rush denen bu alçak oyundan, alçak oğlu alçak oğlu oyundan nasıl bir kazanç elde etmiş. İnanın çok sinirliyim ben bu oyuna. Çünkü bana vermiyor abi. Vermemek için yemin etmiş sanki. Sanki vermemek için yemin etmiş. Uzatmam var. Yok.
Burada da bir şey yok. Burada bir bok yok. Taçsızın dediği gibi. Davar kardeş. Davariko. Davariko. Evet. Biz işimize bakalım. Devam edelim. 4104. Ama bet iyi. Ortalama bir bet. Ne çok aşırı yüksek ne çok aşırı düşük. Son 3 spin. Son 2. Oo, bu ne lan? La bu ne lan 19.200? Abi şu çarpanların üzerine gelseydin ya. 14 tane kalp varmış orada. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını sayın seyirciler. Son spin'e geldi. Uzatma mı vereceksin? Evet, uzatma verdin. Daha para vermek istiyorsun. Belli oldu. Belli oldu baba. O zaman 800 bin lira ver bakayım. Ver bakayım. Demek ki bir kalpleri şöyle bir çarpanların olduğu yere at. 16'lar 32'ler var ya, o tarafa at. Demin ki o kadar kalbi oraya atsaydın daha da güzel para verirdin. Çok güzel para verirdin koçum. Atmadın. Çok güzel para vermek istemedin. Para vermek istemişsin ama çok güzel vermeyeyim diye düşünmüşsün. Lollipoplar arada bir boşluk kaldı. Yoksa hepsini verecekti. Hepsini bağlayacaktı yoksa. Koçum benim. Son 6 spin. Evet, bir uzatmada. Dedim ya, oyun para vermek için elinden geleni yapıp uğraşıyor. Aferin lan oyun sana. Aferin ulan oyun sana. 15 spin var daha. Daha ne olsun? Lollipoplara bak. 2004, 24 bin lira. <laughs> Ne güzel. 79 bin. Sür gelsin. Sür gelsin. Kardeşim. 79.576 lira. 80 bin desen onu. Devamında 11 spinde de biraz daha verebilir misin? Max Win'in onda birini verdin şu an. Bir 10'la katla şöyle dediğini 800 bin lira yapıştır gidelim. <laughs> Verdiği paraya bak. <laughs> 13 tane de 627 bin lira para verdi. 13 tane yıldıza. Abi güzelsin be. Vallahi çok güzelsin ya. Böyle oldu mu vallahi içimin yağları eriyor. Bayılıyorum abi. Çünkü pragmatiklerden para almak çok zor be koçum. 40 bin lira daha ver bakayım Max Win. Bir 40 bin lira daha alalım oradan. Hemen çekelim içinden. Destenin içinden. Çok güzel 10 bin lira kaldı. 10 bin lira daha yapıştır. Eve gidelim. Yapıştır şu 10 bin lirayı da.
Der demez yapıştırmanın ne güzel oldu. 800 bin lira. Son anda fikrini değiştirdi oyun, gördünüz mü? Tebrikler. Geçelim bir sonraki replayimiz olan Starlight Princess'e. 1000x güne 30x çarpan 30 beti var pardon.
Let's go.
30 lira beti var. Starlight Princess'teyiz. Starlight Princess 1000x. Görelim o 1000x'i atacak mısın? Bu elde kullanacak mısın? 29 çarpan. 5. spin 33 çarpanda yakalandı. Çulluk yakalandı ama yıldızlar 7'de kaldı mı çok uyuz olmaya başladım bu yıldızlara.
Cosmic riches.
Bu yıldızlar hiç hoş bir şeyler yapmıyor. Benimkiler beni tanımıyorlar. 8 spin kaldı 500x'i kaçırması. Ne yapayım? 506x. Tamam, başka ne bağlayacaksın? Hilaller 10 numara. Başka 3, 5, 6 kalpler.
Magnificent.
Yıldızlar da 6, sarılar da 6. 65 bin lira para verdi. Daha ne versin baba? Daha ne versin? 62 çarpan da burada var. Max win o zaman.
Divine.
Bir sürü çarpan görüyorum. 23.436. Bu betin max win'i kaç? 15.000x. 450 bin lira. Verir mi lan? Verir mi? Verir mi? Ver. Ver şuraya mesela. Abi şuraya bir 2x at. At şuraya bir 2x. Yıldızlara bak. 2x at. Abi x at şuraya bak. Lan ne atarsan at. Puh, senin kalıbına kadın gibi.
Lightspeed.
Senin suratına kadın gibi ya. Bir 2x atamadın orada be.
Nice.
300 bin lira para vardı orada. Tüh. Ne biçim parayı kaçırdı. Evet. Bu replay'in sahibi hop hop oturup hop kalkıyor.
So bright.
Lan güzel burası işte bak. Olur bu iş.
Bright.
Abi olur bu iş.
Cool.
Devamı yok mu? Yok. Kaç para verdin? Kaç para verdin baba? 47 bin lira. Çok az. Son iki spinde ne var peki? Yok. 10 spinde bir şeyler olsun.
Congratulations.
Abi bunun hakkı bu değil be. Bu çarpanın hakkı bu hakikaten değildi yani. Evet sevgili dostlar. Bir replay'imizin daha, replay videomuzun daha sonuna geldik. Son replay'imizdi. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Hoşça kalın. Dostça kalın.